Milletine sahip çıkan, özgür iradesine sahip çıkan kahraman halkımızla beraber.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Günüdür 15 Temmuz. Beraberliğimize, kardeşliğimize, Şanlıurfa Valiliğimizin koordinesinde Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, kamu kurum ve sivil toplum kuruluşlarımızın desteğiyle organize edilen 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
15 Temmuz gecesi babasının dışarıya çıktığını gören Halil İbrahim Yıldırım gencecik yaşına rağmen babasını yalnız bırakmıyordu. Evde durmadı. Ben de geleceğim dedi Halil İbrahim. Babası ile gururlu, başı dik bir şekilde sokaklara çıktı.
15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısını duyduğunda yerinde duramadı Suat Aloğlu. Annesi gitme dese de nafile. Ben gitmesem, o gitmese kim gidecek ana dedi Suat Aloğlu. Bu gecenin sabahı yoktu. Türkiye ayağa kalkmıştı.
Şefik Şefkatlioğlu evli ve 3 çocuk babasıydı. 49 yaşında Halim Selim orta halli bir esnaftı Mehmet Şefik Şefkatlioğlu. 3 çocuğuna hak yemektense aç kalmayı, yalan söylemektense sıkıntıya düşmeyi öğreten Şanlıurfalı bir baba.
İki kardeşi bulunmaktaydı.
20 yaşında Urfalı bir ailenin oğluydu Mustafa Direkli. İstanbul'da İç Mimarlık Bölümü 2. sınıf öğrencisiydi.
Bekar olan şehit Ümit Yolcu'nun 6 kardeşi bulunmaktaydı. Daha 20 yaşındaydı Ümit Yolcu. Efendi, çalışkan, merhametli bir gençti. Polis olmak ömrünün baharındaki bu delikanlının hayaliydi. Hayırlı bir evlat, çalışkan bir insandı.
Buradan Mustafa Direkli, Halil İbrahim Yıldırım, Ümit Yolcu, Suat Aloğlu, Mehmet Şefik Şefkatlioğlu'nu bir daha anıyorum. Bu millet size minnettar diyorum. Yine burada gaziler aramızda, onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Ve 15 Temmuz gecesi 253 şehit ve binlerin üzerinde gazimiz oldu. Geçmişten bu yana bütün şehitlerimi rahmetle anıyorum. Gazilerimize de sağlıklı bir ömür diliyorum. Bu gece önemli bir gece. Yaşanan bir olayı, hadiseyi tekrar anmak üzere buradayız. Ne oldu o gün? Ben ondan öncesine gideyim. 15 Temmuz'dan öncesine gitmek gerekiyor. Şöyle ki o gün buraya çıkan insanları dinlediğimiz zaman gözlerinin yaşlarını tutamadığını gördük. Şöyle diyorlardı. Benim çocuğum sınava girdi diyordu ama diyor başarılı olamadı. Bir tarafta, öteki tarafta ben rüyamda soruların cevaplarını gördüm diyen bir sistem hiç de hak etmeyen insanları bir yerlere getirdi. Ticarette sistem bozuldu. Onlara dahil olmayan insanlar bakıyorsun ki bir anda zenginleşti. Bürokraside sistem bozuldu. Onlara dahil olan insanlar bir anda bakıyorsun ki yükseldi. Bu Türkiye'de neler oluyor diyorduk ya. Ve sonra bir gün baktık ki Sultan Abdülhamid'in, öte taraftan Adnan Menderes'in, diğer taraftan da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın resimleri bir arada. Biz diyorlardı Sultan Abdülhamid'in hüznünü yaşadık. Adnan Menderes'in üzüntüsünü yaşadık. Ama Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, seni yedirmeyeceğiz diyordu. Ya Türkiye'de neler oluyor diyorduk. Evet, Türkiye'de bir şeyler olacaktı, bekleniyordu ve o gece geldi. İki tane tankı köprünün üzerine koydukları zaman darbe olduğunu anlamıştık. Onlar zannettiler ki iki tane tankı köprünün üzerine koyarsak bu millet sinecek. Yazıklar olsun. O gün neyi gördük biliyor musun? Mehmet Akif Ersoy'un Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var kıtalarının beytinin açıklamasını gördük. Tanklar, uçaklar, çelik yelekler ama bunun karşısında ne vardı biliyor musunuz? Sadece yumruklar vardı, çıplak eller vardı, imanlı göğüsler vardı. Bunları durdurdu. Biz çocuklarımızı bayrak sevgisiyle yetiştiririz. Vatan sevgisiyle yetiştiririz. Ülke sevgisiyle yetiştiririz. Cennet anaların ayağının altındadır düşüncesi duygusuyla yetiştiririz. Onlar bunu bilmiyor. Onlar adına bir harf verince zannediyorlardı ki her şeyi başaracaklar. Bizim çocuklarımız bizimdir. Bizim çocuklarımız analarının çocuğudur. Babalarının çocuğudur. Ailelerinin bir parçasıdır. Ülkesinin savunucusudur. Efendim, o gün burada sabahlara kadar nöbet tuttuğumuzda yorulmadan bayrakları elinde tutanlar, çocuklarını kucaklarında uyutanlar, gözlerini sabaha kadar yummayan sizlere bu millet, bu vatan müteşekkir. Bugün Cumhurbaşkanımız tekrar nöbete çağırdığı zaman vatan için, millet için, demokrasi için hazır olduğumuzu dünya biliyor. Bir daha da böyle bir şeye cesaret edemezler. Cesaret ederlerse bizim iman dolu göğsümüz gibi serhadimiz olduğunu dünyaya defalarca gösterdik.
Sınırlarla çevrili olması bir toprak parçasını vatan yapmaz ki bizim gönül coğrafyamız da çok geniştir. Bir toprağı vatan yapan şey yürekten gelen bir vatan sevgisidir. Ezan sesidir, bayrak sevgisidir ve ödenen bedellerdir. Elhamdülillah bizlerde de bu özelliklerin, bu meziyetlerin her birinde de bolcası vardır. Mithat Cemal Kuntay'ın da sözlerinde, dizelerinde ifade ettiği gibi bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer uğrunda ölen varsa, eğer uğrunda ölen varsa orası da vatandır. Son sözü demir yığınlar değil, uçaklar değil, tüfekler değil, tanklar değil. Son sözü milletimizin yüreği, imanı ve inancı söyler. Allah'a hamdolsun ki göğsü imanlı, kalbi vatan aşkıyla dolu olan bu yüce milletin evlatlarıyız.
Bugün öncelikle hain FETÖ darbe girişiminin 7. yılında o hainleri tekrar unutma ve unutturmama adına bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün tekrar bir darbe teşebbüsü olsa bu milletin tekrar onlara gereken dersi vereceğini gösterme adına bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün yeri gelince bu vatanın, bu milletin gerçek sahiplerinin buradaki bu kahramanlar olduğunu tekrar gösterme adına bir araya gelmiş bulunmaktayız. Evet kıymetli Hazirun, İnsanların özgür iradesiyle, oyuyla bu ülkenin başına gelen yönetici olarak gelmiş olan insanları hain darbe girişimiyle baş aşağı etmenin ismi ihanettir, hainliktir.
15 Temmuz hain terör örgütü darbecilerin Ömer Halis'in darbe girişimiyle yerle yeksan ettiği ve Ömer Halis'lerin zaferidir. 15 Temmuz meydanlara davet edilince evladını, çocuğunu evde bırakıp meydanlara koşan annelerin ve babaların zaferidir. 15 Temmuz meydanlara inin diyen ve meydanlara inen, meydanların sahibi Recep Tayyip Erdoğan'ın zaferidir.
O gün 15 Temmuz günü milletimizi ne olur diye gözünü kırpmadan, ne olur diye düşünmeden fırsatını bulup bir cep telefonu ekranından meydanlara davet eden Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Arkasından yürüyen milletimize acaba ne olur demeden canını ortaya koyan 7'den 70'e kadın, erkek bütün milletimize minnet duygularımı arz ediyorum.
15 Temmuz gecesi hain FETÖ terör örgütü tarafından can veren kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Vatan ve millet için mücadele ederken gazilik mertebesine erişmiş tüm gazilerimize sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler diliyorum.
Bugün burada 15 Temmuz günü şehitlerimizi anmak ve minnet duymak için bir araya geldik. Bu karanlık günde ülkemizi birlik ve beraberliğine yönelik hain bir darbe girişimi yaşandı. Ancak milletimizin cesareti, vatanseverliği sayesinde bu girişim başarısızlıkla sonuçlandı. Bu acı gün Türkiye'nin demokrasisine olan inancımızı bir kez daha pekiştiği bir dönüm noktasıdır.
Ümit Yolcu, Mehmet Şefik Şefkatlioğlu, Suat Aloğlu, Halil İbrahim Yıldırım.
Titretti yeri, elde bayrak dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına.
Ve kardeşliğine daim sahip çıkan, Nemrud'un zulmünden ve tüm işgalcilere boyun eğmeyen kahraman Şanlıurfalılar.
15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması
Arka tarafta da bayrakları görelim.
Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı.
Ne güzelsin Şanlıurfa.
İhtiyar genç
Kürdüyle, Türküyle, Arabı, Zazası, Lazı, Çerkeziyle
Ya özgürlük bundan
yürek olmuş, bu meydanları doldurmuş değerli milletimiz. İşte siz yiğit insanların günüdür 15 Temmuz. Küçük dillerinizi Türkan anayla yutun, gülerek şehit olan millete bakın hele.
Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana.
الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Kışta yatıyor bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Onlara ölü demeyin, şehitler ölmez. Can veren ölmez, ölmez. Gökten ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Bu sinem 90 yıldır çile çekti hep.